Bekir vurdu. Mehmet Topuz. Mehmet Topuz'dan Diego'ya doğru.
Yok offside yok.
Diego Ribas. Diego vurdu. Top ağlara gidiyor.
Evet.
Gol!
Evet.
Mükemmel bir gol. Akıl dolu bir gol.
Evet.
Klas bir gol.
Şahane bir top.
Diego'dan.
Şahane bir gol. Offside taktiği yaptılar. Stoperler çıkışta yakalandı. Ve çok güzel bir gol attı. Ve çok büyük bir avantaj yakaladı bir gol tabii.
44. dakika. Elbette kupada iki maçlı sistemde deplasmanda atılan gol büyük avantaj. Diego Ribas da klasına, adına yakışan bir gol kaydetti. Farklı açılardan tekrar tekrar görüntüye geliyor Diego'nun golü. Fenerbahçe Mersin'de 1-0 önde bu golle değerli futbol severler.
Bebo stoperleri merkezden çıkardı.
Yanında Mehmet Topuz var. Diego'dan sol tarafa doğru Webo'ya. Bindirme Katleş'ten ceza sahasına orta. Kafa ve gol!
Şahane bir gol.
Musa Sow farkı ikiye yükseltiyor. Fenerbahçe Musa Sow'la 2-0 öne geçiyor.
Diego çok iyi işler yaptı. Merkezden dribling, daha sonra Bebo ile Sow'un pozisyon değişikliği.
Fenerbahçeli futbolcuların ve yedek kulübesindekilerin sevinci Musa Sow'la farkı ikiye yükseltiyor. İlk yarının son bölümünde arka arkaya goller buldu. 44 Diego, 45 Musa Sow. Fenerbahçe'yi rahatlatan goller ilk yarının sonunda geldi. İşte Diego, Pierre Webo, onun adrese teslim ortası ve Musa Sow'un golü.
Tabii o pozisyonda Musa Sow'un arkasındaki oyuncu enteresan. Serdar da gelmiş. Bu oyunun 1-0 iken uzatma dakikalarında sağ bekin bir anda hücuma çıkması.
Çok ilginç değil mi? Diego'nun da bu atakta çok önemli payı var.
Evet.
Golden sonra atağın da hazırlayıcısı oldu Diego Ribas.
Zaten oyun şablonlarına kitabın baktığımız zaman, bu arada ilk yarı bitti.
İlk yarının son düdüğü geliyor Yunus Yıldırım'dan. Değerli futbol severler arkasına doğru sarkmıştı. Şimdi Tita Serdar'ın üzerine gidiyor. Tita geçti Serdar'ın yanından, ortasında yaptı ve gol! Wellington'la golü buldu. Mersin İdman Yurdu farkı 1'e indirdi. 74. dakikada.
Şimdi golün tekrarından sonra bir yorum olacak.
İşte burada Pita Serdar'ın müdahalesine rağmen ortasını yaptı. Wellington'da.
Wellington Alves eşleşmesinde.